beş bin kapasiteli sokak hayvanı barınağımız dört dörtlük işliyor. Zaman zaman ben burada kontrole geliyorum. Türkiye'de ilk sıraya girecek bir barınak e, olmuş. Görüyorsunuz tertemiz, yani hayvanlar besleniyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Tabii bin sekiz yüz yirmi ikide İngiltere'de başlayan bu sokak hayvanları ile ilgili daha iyi koşullarda yaşamaları, e, bunu başlatanları da ben buradan kutluyorum. Biz de devam ettiriyoruz. Biz Allah'ın yarattığı her canlıya insanca yaklaşmak, onu da yaşatmakla ilgili elimizden geleni yapmamız gerekiyor, değil mi gençler? Sokak hayvanları da bizim canlarımız. Dolayısıyla bizden önce başlayan bu barınağı biz bitirdik. Çok da modern bir barınak haline geldi. beş bin kapasiteli. Belediye olarak elimizden geleni en üst düzeyde yapıyoruz. Şu anda bütün Türkiye sokak hayvanlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Kısırlaştırmayı biraz daha arttırmamız gerekiyor. Yani bugün yaşadığımız sıkıntı eğer önlem alınmazsa giderek büyüyecek. Biz Ünye'ye oranla iki kat daha fazla kısırlaştırma yapmamıza rağmen daha çok yapmamız gerektiğini öğrendik aslında. Şimdi bütün belediye başkanlarıyla toplanıp yıllık kısırlaştırmayı yirmi bin civarında yapmayı düşünüyoruz. Eğer yaparsak iki üç sene sonra sokak hayvanlarıyla ilgili büyük sıkıntı ortadan kalkar.
Kedi gelsin de geliyor. Az bekle.
Gel bakalım ha. O da oldu.
Oradaki
Ee, sıralarına gelen bir barınak.